Yani Müge gidersen ağzıma sıçar zaten. Birazcık böyle kabalık etmemek için kalmam lazım.
O zaman içmen lazım. Yoksa saatler geçmez. Kendime de alayım bir bira. Ne dersin?
Okey.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'ın dizisi Kuş Uçuşu e, ikinci sezon çekiminden fragman görüntü geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz.